Özel Kuvvetler Komutanlığı, halk arasında bilinen adıyla Bordo Bereliler. Bu videomuzda sizler için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliklerinden olan Özel Kuvvetler Komutanlığı hakkında bilgileri derledik. Özel Kuvvetler Komutanlığı tarihçesi bin dokuz yüz elli iki yılına dayanmaktadır. bin dokuz yüz elli iki yılında Türk Silahlı Kuvvetleri on altı subayını Amerika Birleşik Devletleri'ne stratejik eğitim amacıyla gönderdi. Gönderilen askerler arasında Turgut Sunalp, Alparslan Türkeş, Suphi Karaman, Fikret Ateşdağlı, Daniş Karabilen gibi isimler bulunmaktaydı. Eğitimden döndükten sonra Tuğgeneral Daniş Karabilen Seferberlik Tetkik Kurulu'nu kurdu. Seferberlik Tetkik Kurulu Ankara'da faaliyetlerini gizli bir şekilde yürüttü. Seferberlik Tetkik Kurulu'nun amacı olası Sovyetler Birliği tehlikesine karşı ülkede gerilla harbini örgütleyerek silahlı mücadeleyi başlatmaktı. Seferberlik Tetkik Kurulu bin dokuz yüz altmış yedi yılında Tuğgeneral Cihat Akyol tarafından Özel Harp Dairesi adını alarak revize edildi. Özel Harp Dairesi adını alan oluşum, günümüz Kıbrıs Silahlı Kuvvetleri'nin temelini oluşturan Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurulmasında önemli rol oynadı. Özel Harp Dairesi'nde görevli subaylar, Kıbrıs'a sivil bir şekilde gizli kimliklerle girerek direnişi örgütlediler. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra uygulanan ambargo nedeniyle Özel Harp Dairesi bir takım sıkıntılar yaşadı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Semih Sancar konuyu dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'e taşıdı. Ecevit'ten örtülü ödenek talep etmesiyle Özel Harp Dairesi'nin gizliliği açığa çıktı. Böylece Özel Harp Dairesi kamuoyunda bilindi. Daha önce Özel Harp Dairesi Komutanlığı yapmış olan Kemal Yamak, bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar Özel Harp Dairesi'nin Amerika'dan yılda bir milyon dolar hibe aldığını itiraf etti. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Özel Harp Dairesi revize edilerek Özel Kuvvetler Komutanlığı adını aldı ve doğrudan Genelkurmay Başkanlığı'na bağlandı ve günümüzde faaliyetlerini bu isimle yürütmektedir. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın görevleri nelerdir? Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın ana görevi olası bir savaş durumunda yurt içindeki direniş hareketlerini örgütlemek ve bu hareketlerin koordinasyonunu sağlamaktır. Askeri terminolojide bu durum gayri nizami harp usulleri olarak geçmektedir. Özel kuvvetleri özel kılan ise gayri nizami harp yeteneğidir. Özel Kuvvetler Komutanlığı özel harekat icra edebilme yeteneğine sahip, üstün teçhizat ve teknolojiyle donatılmış, üstün eğitim ve komuta yapısı ile çok maksatlı bir kuvvettir. Özel Kuvvetler Komutanlığı her türlü arazi ve hava şartında düşman birliklerine sinsi taarruz yapabilmek, düşman hattına diğer birliklerden farklı olarak daha derin sızma yapabilme, istihbarati keşif, harekatın koordinesi gibi faaliyetleri yürütür.
Bunun dışında Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanlarının korunması gibi V I P koruma faaliyetlerini icra edebilmektedirler. Özel kuvvetler yapısı gereği Milli İstihbarat Teşkilatı ile koordineli çalışmaktadır. Özel kuvvetler terörist başının yakalanması, meskun mahal operasyonlarında Sur ve Cizre'de, Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı gibi harekatlarda çok önemli roller üstlenmiş ve birçok şehit vermiştir.
Finus.
Özel kuvvetler halihazırda yurt içi ve yurt dışında operasyonel faaliyetlerini yürütmektedir. Özel Kuvvetler Komutanlığı'na kimler girebilir? Özel Kuvvetler Komutanlığı'na kara, hava ve deniz kuvvetlerinde görev yapan erkek, subay, astsubay ve uzman erbaşlar başvurabilmektedir. Özel Kuvvetler Komutanlığı'na girmek için herhangi bir sağlık rahatsızlığınızın bulunmaması gerekmektedir. Sosyal medyada gezen efsaneler arasında bulunan özel kuvvetlerin acımasız kişilerden seçildiği, anne ve babasının olmadığı, yetim ve öksüz olduğu gibi iddialar gerçeği yansıtmamaktadır. Özel kuvvetler personeli halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış olan askeri personellerden seçilmektedir. Özel Kuvvetler Kursu. Özel Kuvvetler İhtisas Kursu otuz iki hafta, yani yaklaşık sekiz ay süren bir kurstur. Özel Kuvvetler Kursu süresince kursiyerler yoğun psikolojik ve fizyolojik baskı ile mücadele etmeye çalışırlar. Kursiyerlerin kurs süresince iki ikaz alma hakkı bulunmaktadır. Üçüncü ikaz alan kursiyerlerin kursla ilişiği kesilir. Özel Kuvvetler kursunda kendi isteğiyle ayrılan veya kursta başarısız olan adaylar bir daha Özel Kuvvetler kursuna alınmaz. Ancak sağlık nedeniyle ayrılan adaylar tekrar kursa başvurabilir. Özel Kuvvetler kursunun ağır geçmesi sebebiyle kemik kırıkları, çapraz bağ sakatlanmaları sıkça olabilmektedir. Kursiyerler birçok başlık altında yoğun bir eğitime tabi tutulmaktadır. İşte o kurslar. Komando Temel Kursu, Komando İhtisas Kursu, Statik Paraşüt Kursu, Balık Adam Kursu, Taktik Atış, Topografya yani harita okuma, Meskun mahallerde muharebe, lazer işaretleme, kayak, yakın dövüş, hayati idame, ilk yardım, tahrip, kaçma kurtulma, düşman derinliklerine sızma, istihbaratı keşif, sorguya mukavemet eğitimleri gibi çok yoğun eğitim programını geçirmektedirler.
Özel Kuvvetler Komutanlığı personelleri teçhizatlarından bahsetmemiz gerekirse, piyade tüfeği olarak H K dört yüz on altı A beş, keskin nişancı tüfeği olarak M yüz on S A S, Macmillan T A C elli, Ekürisi, tabanca olarak U S P, Canik gibi silahları kullanmaktadır. Her özel kuvvetler personelinin benimsemesi gereken temel prensipler şunlardır. Bütün faaliyetlerde yasallık esastır. Başarı için görevlere ve olaylara daima pozitif ve soğukkanlı yaklaşmak esastır. Her zaman çözüm ve sonuç odaklı çalışma esastır. Nitelikli, yetişmiş, özgüveni tam ve vazife için adanmış insan gücü her şeyden daha önemlidir. Değişik coğrafya, durum ve şartlara göre yüksek durumsal farkındalığa dayalı bireysel ve kurumsal güvenlik anlayışı esastır. Her türlü ortamda adalet, merhamet, karşılıklı güven, itimat, saygı, sevgi, kalben bağlılık ve birbiri için canını veren birliktelik oluşturmak herkesin temel görevidir. Kural hatası kan, gözyaşı ve başarısızlık demektir. Durum ve şartlar ne olursa olsun teslim olmak ve esarete düşmek kabul edilemez. Şehadet esastır.